Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onluk ve birlikleri öğreneceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi mesela 4 onluk 9 birlikten oluşan sayı kaçtır? Oluşan sayı kaçtır? Soru işareti. Evet arkadaşlar, şimdi 4 onluk, 4 onluk, 4 onluk diyorsa onluklar her zaman başta olur arkadaşlar. 9 birlik, birlikten oluşan sayı kaçtır? Evet arkadaşlar, şimdi mesela 4 onluğu buraya yazdım. 4 onluk, 9 birlik oluşan sayı kaçtır? Mesela 4 onluk, ilk önce onluklar başta olduğu için 4 buraya yazdım. 9 birlik, birlikler de sonda olur. O yüzden de buraya da 9'u yazdım. 49, 6, 49 hemen yazıyoruz. 49. Bir tane daha yapıyorum. 5 birlik, birlik, 5 birlik, 9 onluktan oluşan sayı kaçtır? Kaçtır? Soru işareti. Şimdi bir tane daha yazdım. 5 birlik. Birlikler az önce söyledim, sonunda olur, sonda. 5 birlik, 5 birlik, ay bu ne oldu? 5 birlik diyor. 5 birlik, 9 onluktan oluşan sayı kaçtır? Birliklerde her zaman sonda olur. Bizi şaşırtmış. Mesela buraya hemen 59 yazalım diye şaşırtmış. Yanlış, öyle yapamayız. Sadece onluklar başta olur. Yani 9'u buraya yazdım. Onluk.
Onluk 5 birlik. 9'dan 5'i birleştirirsek 95 oluşur. 95 cevap. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane daha örnek yazıyorum. 7 7 7 onluk 9 birlik ten oluşan sayı kaçtır? Kaçtır? Evet arkadaşlar. Şimdi 7 onluk diyor. 7 onluk. Onluklar başta olur demiştim. 7 onluk 9 birlik. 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 Arkadaşlar birlikler hep sonda olur. Onluklar da hep başta olur. Bunları şaşırmamanız gerekiyor. Cevabımız da 79. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir tane daha yazıyorum. 55 onluk 9 birlikten oluşan sayı kaçtır? 5 onluk. Onluk diyorsa başlarda olur diye 40 kere söyledim. 5 onluk 9 birlikten oluşan sayı kaçtır? 55 onluk 9 birlik birlik. Birleştirirsek 59 olur.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha yapıyoruz. 50, ay pardon, 9, 9 birlik, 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 8 onluktan oluşan sayı kaçtır? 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 Şimdi yapıyoruz. 9 birlik, 9 birlik. Birlikler hep sonda olur diye kaç defa söyledim. 9 birlik, 9'u buraya yazdık birlik tarafına. 1 B nokta. 8 onluk, 8 burası da. Ne birleşince ne oldu? 89. 89 cevap. Evet arkadaşlar, şimdi 6 onluk 6 birlikten oluşan sayı kaçtır? Kaçtır? Soru işareti. Evet. Şimdi 6 onluk 6 birlikten oluşan sayı kaçtır? 66 olur. Cevap 66. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha yazıyorum. 9 onluk 8 birlikten oluşan sayı kaçtır?
Kaçtır? Soru işareti. 9 onluktan 8 birlikten. Yani 9 onluktan 8 birlikten oluşan sayı 98. Cevap 98. Arkadaşlar bir tane daha yapıyorum ve videomu bitiriyorum. 7 onluk 8 birlikten oluşan sayı kaçtır? Kaçtır? Soru işareti. 7 onluk diyor, 8 de birlik diyor. O zaman 78 olur cevap. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bye. Bye.